Amsterdam Havalimanı'ndaki devasa saati gördünüz mü? İçinde bir adam mahsur kalmış gibi görünüyor ve her dakika akrep ile yelkovanı silip yeniden çiziyor. Günde tam bin dört yüz kırk kez, hiç ara vermeden. Düşünsenize ne kadar sıkıcı bir iş olurdu. Ama işin aslı, içeride gerçekten bir adam yok. Gerçek en az bu görüntü kadar etkileyici. Bu saati yapmak için bir adam tam on iki saat boyunca akrep ve yelkovanı çizerken kaydedildi. Bu video döngüye alınarak saat üzerinde sürekli bir illüzyon yaratıldı. Harika bir fikir, değil mi? Amsterdam Havalimanı'ndaki devasa saati gördünüz mü? İçinde bir adam mahsur kalmış gibi görünüyor ve her dakika akrep ile yelkovanı silip yeniden çiziyor. Günde tam bin dört yüz kırk kez, hiç ara vermeden. Düşünsenize ne kadar sıkıcı bir iş olurdu. Ama işin aslı, içeride gerçekten bir adam yok. Gerçek en az bu görüntü kadar etkileyici. Bu saati yapmak için bir adam tam on iki saat boyunca akrep ve yelkovanı çizerken kaydedildi. Bu video döngüye alınarak saat üzerinde sürekli bir illüzyon yaratıldı. Harika bir fikir, değil mi?